Ee, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Ee, zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere böyle eskimeyen bir modelle karşınıza geldim. Renklerim bu şekilde, İnşallah beğenirsiniz. Düz renk, e, düz renk değil de düz siyah üzerine şöyle renklerimiz var. Renklerimi söyleyeyim. E, çizmeli üç yüz, altın başak yüz on yedi, altın başak dört yüz yirmi altı, e, altın başak yüz kırk, yok pardon sadece kırk ikiymiş. Ve böyle de sade bir altın başak siyah rengimiz. Kullanmış olduğum tığım tulip yirmi iki numaradır. Ve bugün sizlere hazırlamış olduğum modelim de bu hanımlar. İnşallah beğenirsiniz. Ben şu şeye takılıyorum bazen. Siyah yazmayı mesela iple tığlıyoruz ama ip ister istemez mesela şu an ütüsüz baya parlak duruyor yani altın başak ip. Neyse, şimdi isterseniz hemen modelimize geçiş yapalım. İpimi tığ battıma sabitliyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Tığıma iki kere ipimi doladım. Sonrasında şimdi ipimi doluyorum da bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya giriş yapacağız. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma girdim. bir, iki, üç ve dört de çıktım böyle uzata uzata. üç tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi alıp bir ikili trabzan ya da üçlü trabzan yapabilirsiniz hanımlar. Tığımı ipimi alıp ikili trabzan yapıyorum. Bakın tığımı ipimi aldım. bir ve iki. Tığımı ipimi aldım. bir ve iki. Tığımı ipimi aldım. bir ve iki. bir ve iki. Yani ikili trabzan. Sonrasında üç, altı, dokuz, on tane trabzan yapıyoruz buraya. Şimdi sayalım. üç, altı, dokuz, on tane. Ve sıra on tane trabzan yaptıktan sonra sıradaki tığ battıma girip burayı böyle kapatıyorum. Kapattım. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. Tığımı iki kere ipimi doladım. Dördüncü tığ battıma giriyorum. bir, iki, üç ve dört. üç tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi aldım. İsteyen ikili trabzan, isteyen üçlü trabzan yapabilir hanımlar. Buraya on tane Trabzan yapıyoruz. Tığımı ipimi aldım. bir ve iki. Tığımı ipimi alıyorum. bir ve iki. Yani trabzanı herkes bilir. Bazen biz bunlara direkt de diyoruz, <laughs> trabzanda diyoruz yani. Bu şekilde zincirimi dolduruyorum. üç, altı, dokuz, on tane oldu. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir tığımı ipimi aldım. Dördüncü tığ battıma giriyorum. bir, iki, üç ve dörtte çıktım. üç zincir çekip modelinizi bu şekilde ilk sırasını tamamlıyorsunuz hanımlar. Bakın böyle. Bu şekilde işlem tamam. Şimdi çiçekli kısmımızı gösterelim. Evet, renkli ipimi alıyorum hanımlar. Bir tur çevirip düğüm yapıyorum ve hemen modelimi elime alıyorum. Şimdi burada bir çiçeğimizi kurduk ya hanımlar. Buradakini boş bırakıyoruz. Burayı boş bırakıp diğerine geçiş yapıyoruz. Şimdi buradaki altı zincirli noktaya girip ipimi burada sabitliyorum. Bir zincir çekip şöyle dört zincir boyutunda çektim. Yine alttan girip ilmeğimi uzattım. iki sıkıladım, uzattım. Sıkıladım, uzattım. Bakın şuradaki ilmeklerimizi topluyoruz hanımlar. Sıkıladım, uzattım, taktım. Taktım derken yani şöyle tığımda biriktirdim. üç, iki, dört, altı, sekiz tane yaptık. sekiz, dokuz ve on tane topladım. Şimdi bakın şöyle hepsini bu şekilde sıraladım. Bakın hepsinin içine tekrar geçiyorum. Bakın şöyle çektim. Tek kalanını şu şekilde alıp sıkıca kapatıyorum. Bakın şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincirimi çektim. Şöyle döndürüp hemen şu iki, üç zincirli kısma girip ipimi buraya kapatıyorum. Bir zincir çekip modelimi döndürdüm. Zincirime girip bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir, tığıma ipimi aldım. İkili trabzan yapıyoruz burada.
Şimdi tığımı ipimi aldım. Üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma iki kere ipimi doladım. bir, iki ve üçlü çıktım. Tığımı iki kere ipimi doladım. bir, iki, üç ve dörtte çıktım. Biz şimdi şuraya yapıyoruz hanımlar. Bakın şu kısmı yapıyoruz. dört yaptık. beşinci de şimdi üç zincir çektim. Son trabzanıma girip buraya sık iğne yapıp aşağı ineceğiz. Girdim. Bir sık iğne, iki, üç ve dört. Beşinci zincirimden girip kapatıyorum. Birinci yaprağımız bu şekilde hanımlar ve devamında bir zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Bir ve ikili trabzan. Tığımı ipimi aldım. bir, iki ve üçlü trabzan. Tığımı iki kere ipimi doladım. iki, iki ve iki. Tığımı iki kere ipimi doladım. Aynı noktaya girdim. bir, iki, iki ve iki. Şimdi üç tane zincir çekip son trabzanıma giriyorum, kapatıyorum. Buraya dört tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. dört tane sık iğne yaptım. beşinci zincirimden girip kapatıyorum. Ve buraya bir zincir, tığımı ipimi aldım. bir ve iki. Tığımı ipimi aldım. bir, iki ve üçlü trabzan. Tığımı iki kere ipimi doladım. Yaprak kısmımız hep aynı hanımlar. bir ve iki, üçte çıktım. Tığımı iki kere ipimi doladım. Şimdi bir alıyorum. bir, iki, iki ve iki. üç zincir çektim. Son trabzanıma girip kapatıyorum ve geri kalan kısma sık iğne yapıyoruz. iki, üç ve dört. Ve son olarak zincirimden girip buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Şurası bozuldu. Ben düzeltip geliyorum. Evet hanımlar, bakın çiçeğimi bu şekilde kurdum. Şu zinciriniz on iki zincir olarak çok büyük geliyorsa on tane zincir çekebilirsiniz hanımlar. Orası size kalmış bir şey. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir hanımlar. Böyle farklı modelleri sevenler için mesela şöyle modelin duruşunu göstereyim sizler için. Bakın. Güzel, kibar bir model. Böyle e, nasıl söylesem fıstıklı modelleri sevmeyen hanımlar için değişik farklı bir oya modeli oldu. Evet, bugünlük benden bu kadar hanımlar. Bir sonraki oya modelinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.